Elini hiç bırakmayacak.
Elimi bırakmasını istemiyorum zaten.
Bugün nişan, tören, her şey iptal oldu. Buna çok üzüldün değil mi?
Üzüldüm. İstediğim olmadı. Hayalim gerçekleşmedi. Ama yine de mutluyum. Kızım yanımda. Bu her şeyden daha önemli. Ben onun annesi. Dünyada hiçbir şey ondan daha önemli değil. O benim dünyam. Biliyor musun Rishi? Bir kız önce aşık olur, sonra yuvasını kurar. Sonra anne olur. Ama ben önce anne oldum. Benim yuvamı kızım kurdu. Onun mutluluğu her şeyden daha önemli. Bugün elimi hiç bırakmadı. Bunun anlamını biliyor musun? O beni senden daha çok seviyor.
İçimden bir ses Natasha'yı çok seveceğini söylüyor. Ona iyi bakacaksın.
İçindeki ses doğruyu söylüyor.
Sağ ol.
Hmm. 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 Ver biraz daha ver. Hmm. Hmm.
Vereyim mi?
Hmm.
Yedi tane yedin. Bu sekizinci oldu.
Sekiz mi?
Evet, bugün doymak bilmiyorsun. Sekiz tane biraz fazla.
Hayır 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 değil.
İşte.
Bir kadın asla kocasının lokmalarını saymaz değil mi? Bu uğursuzluk getirir. Hem baksana yavaş yapıyorsun. Hadi çabuk ol biraz. Çabuk hadi hızlan hızlan.
Yapıyorum işte.
Evet. Nom. Nom nom. Ya, tamam artık doydum.
Ne oldu bakalım?
E baksana peçete yok.
Hmm.
Tamam.
Baksana Hana. Ya, sürahiyi odamıza getirmeyi sakın unutma, olur mu?
Hmm. Bunca yıldır hiç unuttun mu? Hayır. Bugün de unutmayacağım.
Hmm, çok güzel. Söz dinleyen karım var.
Tamam mı?
Harika bir şey bu.
Teşekkür ederim. Ama bir dakika.
Evet.
Sandalyeyi yerine koyar mısın?
Sence yapar mıyım? İyi geceler.
Gori mi aradı?
Alo anne, neredesin?
Aa, Natasha?
Ne zamandan beri yoksun, seni özledim.
Tamam, birazdan geliyorum.
Mayra teyze, baba, hepsi kaybolmuş.
Baban, o birazdan evde olur.
Anne, lütfen çabuk gelmesini söyle. Anne lütfen sen de çabuk gel.
Tamam, biz hemen geleceğiz, olur mu?
Teşekkür ederim.
Tamam canım, görüşürüz.
Şimdi sıra babamda.
Abişek. Hey bak, Tanuca arıyor.
Kimseyle konuşacak halde değilim ben.
Endişelenmiş olmalı, konuşsaydın.
Hayır, konuşmak istemiyorum. Özellikle Tanuca'yla.
Şimdi de beni arıyor. Ben konuşacağım.
Onunla konuşma dedim sana.
Abişek, o benim telefonumdu.
İstemiyorum dedim. Tamam mı?
Abişek sakin ol, tamam mı?
Konuşmak istemiyorum.
Sakin ol.
<laughs> Benim arkadaşım, arkadaşım değilsin sen.
Abişek.
Sen de onun gibisin. Kimseyi istemiyorum, tamam mı? Yalnız daha iyiyim.
Abişek, içeri gel.
Gidiyorum ben.
Hey, dur.
Bırak beni.
Ne yapıyorsun?
Git.
Abişek, ne yapıyorsun?
Git dedim. Git buradan.
Sen çok uçmuşsun. Duydun mu beni?
Git.
Abişek yapma.
Artık düşmanımsın.
Dostum sen ne yaptığını sanıyorsun he?
Kimseyi istemiyorum. Yalnız daha iyiyim.
Lanet olsun.
Hoş geldiniz.
Natasha uyudu mu?
Sessiz konuş. Uyumadan çok ağladı.
Ağladı mı? İyi de neden?
Tanuca, abim de hala eve gelmedi. Onun için ağlıyordu.
Abişek hala gelmedi mi?
Hayır, buraya gelmedi. Hatta defalarca aradım ama telefonu açmıyor. Çok endişeliyim Tanuca, lütfen.
Ben de bir deneyeyim.
Evet, lütfen ara.
Üzgünüm ama bugün nişan töreni iptal oldu. Ama lütfen düğünümüze gelin, olur mu? Gelirken Riya'yı da getirin. Onu görmeyeli çok uzun zaman oldu.
Ama düğün de olmayacak. Bunu daha önce de söylemiştim. Ya beni dinlemedin ya da anlamadın.
Lütfen bu şekilde konuşmayın.
Bak, sen kendine ve kocana iyi bak. Senin kocanın geleceği biraz belirsiz görünüyor. İleride hayal bile etmediğin bir şey olabilir.
Ama benim kocam Manprit.
Dikkatli ol.
Baksana, bu o değil mi? Geleceği söyleyen kadın ha?
Aa, aa, hiçbir şey söylemedi.
Yine ne dedi?
Bak, onun söylediklerini ciddiye almamalısın. O sözlerin doğru olmaması gerekiyor.
Ama ya doğru çıkarsa?
Abişek'in nesi var? Bunu daha önce hiç yapmamıştı. Neden tuhaf davranıyor? Önce partiden ayrıldı, şimdi de telefonu açmıyor. Kimseyle konuşmuyor. Abişek ne olur aç telefonu.
Neden beni aradın?
A- Abişek neredesin? Neden böyle yapıyorsun? Daha önce hiç böyle davranmamıştın. Neyin var senin? Aklını mı kaçırdın? Sana söylüyorum, uyarıyorum. İlk ve son kez yapıyorsun. Söyle neredesin?
Siz bana yalan söylüyorsunuz. Hepiniz yalancısınız. Kimsenin endişelendiği yok.
Araba kullanıyorsun. Partide çok içtin değil mi? Abişek aklını mı kaçırdın sen? O halde yolda mısın? Polisler seni yakalarsa hapse girersin. Hemen yerini söyle, geliyorum hemen.
Uzaktayım. Herkesten uzaktayım. Hepinizden. Ve evden de uzakta. Ben gelmeyeceğim.
Abişek saçma sapan konuşma. Lütfen arabayı durdur ve bana yerini söyle. Gelip seni alacağım, tamam mı lütfen?
Sana söylemeyeceğim Tanuja. Sana asla söylemeyeceğim. Bandra Hill'de olduğumu sana söylemeyeceğim. Nerede olduğumu asla bilemeyeceksin.
O kadar uçmuşsun ki ne dediğini sen de bilmiyorsun. Demek Bandra Hill.
Asla bilemeyeceksin.
Abişek dinle beni. Ah! Abişek. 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 Abişek neden konuşmuyor? O araba sesi.
Bandra Hill yolu. Rishi'yi arasam mı? Hayır. Onun yardımına ihtiyacım yok. Bunu kendim halledeceğim. Burası Bandra Hill yolu. Abhishek buradan bahsetti. Ama arabası hala görünmüyor. Yardıma ihtiyacım olacak. Kimden isteyebilirim? Rohit. Rohit'in telefonu çalmıyor.
Lanet olsun. Lanet olsun. Bütün öfkeni telefonumdan çıkarmana ne gerek vardı? O kadar sert atılır mı? Telefonumu çok kötü kırdın. Ah, olamaz. Şimdi biri beni ararsa asla ulaşamayacak.
Taksiyi teslim etme saatim geldi. İkinci vardiya başlayacak. Başka taksi çağırabilir misiniz?
Şu anda öyle bir şey yapamam. Taksi bulmak benim için çok önemli. Gideceğim yere bırakın. Sonra teslim edersiniz. Olur mu? Bir şey söylemem ben.
Ama Bandra Hill yolu çok uzundur. Siz neresine gideceğinizi bile bilmiyorsunuz.
İşte şu beyaz araba. Beni oraya bırakın. Çok şükür arabada bir sorun yok. Demek ki Abhishek'in de durumu iyi. Burada duralım, duralım. Şu arabanın yanında. Parayı transfer ettim. Teşekkür ederim. Sanırım uyuyor. Abhishek! Abhishek! Kapıyı aç Abhishek. Çok uçmuşsun, gözünü açamıyorsun. Bu halde mi araba kullandın? Kaç kere söyledim, içtikten sonra araba kullanma. Abhishek yapma. Bırak şu elindekini. Abhishek lütfen.
Ne istiyorsun?
Çık dışarı.
Git buradan.
Dışarı.
Ben...
Niye hala içiyorsun? Arabada içilmeyeceğini bilmiyor musun? Polis seni yakalarsa anında hapse atar. Hiç düşünmüyor musun bunları? Bu çok yanlış.
Sen, sen...
Yavaş ol.
Sen beni düşünüyor musun ha? Neden bu kadar endişelendin? Git hadi.
Tabii ki seni düşünüyorum. Bu yüzden buraya seni aramaya geldim. Telefonda Francis'ini duyunca çok korktum. Sen de konuşmayı bıraktın. Buraya kadar geldiğime göre böyle saçma şeyler sormana gerek yok, tamam mı? Hadi otur şu arkaya. Arabayı ben süreceğim, hadi.
Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Ne yapıyorsun? Neler oluyor sana Abhishek?
Numara bu.
Ne saçmalıyorsun?
Sadece numara yapıyorsun.
Abhishek.
Beni düşündüğün falan yok.
Abhishek sen neden bahsediyorsun?
Eskiden önemsediğini düşünürdüm ama senin derdin başkaymış. Sadece, sadece...
Abhishek neyin var? Söyle bana, sorunun ne senin?
Bana numara yapma diyorum. Eskiden beni önemsediğini sanırdım. Düşünüyorsun sanırdım ama hayır. Sen benim ne hissettiğimi, ne yaşadığımı bile bilmiyorsun. Bana değer vermiyorsun.
Neden bahsediyorsun böyle? Neyin var senin?
Benim içimdeki acıdan.
Ne anlayacaksın sen?
Tamam.
Hiçbir şey bilmiyorsun.
Eve gidip konuşuruz, tamam mı? Hiçbir şey bilmiyorum. Bunları niye söyledin anlamıyorum.
Hiçbir şey, hiçbir şey bilmiyorsun.
Hadi lütfen. Olay çıkmasın. Abişek, yolun ortasında duruyoruz. Hadi eve gidelim.
Bir yere, bir yere gitmeyeceğim.
Abişek lütfen zorlaştırma. Arabaya bin. Abişek dinle. Yapma diyorum. Abişek lütfen arabaya bin. Hadi lütfen. Hadi lütfen.
Hanımefendi, yardım lazım mı? Arabanız mı bozuldu?
Hayır. Arabada biz de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Biz hallederiz.
Baksana hanımefendi, neden gecenin bu saatinde bu ay yaşlı vaktini harcıyorsun? Bu hiçbir işe yaramaz. Adamın hayatı kaymış. Boş versene sen onu. Bizimle ilgilen.
O mu işe yaramaz? O en büyüğünü cebinden çıkarır. Kendisi çok iyi bir boksör. Eğer dişlerinin kırılmasını istiyorsan kal. Ama kırılmasını istemiyorsan git buradan, tamam mı? Uzaklaş.
<laughs> O mu boksör? He? Şu anda ayakta duramıyor.
Abişek lütfen.
Bana yumruk mu atacak bir de?
Bakın şaka yapmıyorum. Gerçekten dişlerinizin kırılmasını istemiyorsanız gidin buradan hadi. Abişek hadi kendine gel. Abişek uyan ne olur, başımız dertte Abişek.
Ben...
Bakın doğru söylüyorum. İki dakikaya aklı başına gelir. Sizi döver. Çok kötü döver.
<laughs> Neden iki dakika? Bize iki saniye bile fazla.
Abişek.
He?
Abişek. Abişek.
Hadi elimizi çabuk tutalım.
Kes sesini. İkiniz de kesin. Herkes beni hasta etti zaten. Bunların ikisi de beni hasta etti. Yani ikinizden bahsetmiyorum. Bundan ve evdeki e, tipten bahsediyorum. Hiç kimse dinlemiyor beni. Bakın sizi uyarıyorum. Ben yaralı bir kaplan gibiyim. Şu an öfkem göklere çıkmış durumda. Hiç şüpheniz olmasın. İkinizi de pişman ederim. Defolun gidin buradan. Ben size gösteririm. Abişek. Abişek.
Yakala onu sonu. Kaçıyor.
Baksana kaçmayı da öğrenmiş. Bağırmayı bıraktı, koşuyor şimdi.
Aa, aa, ay, hayır. Aa, aa, aa,
Hayır, hayır.
aa, hayır, hayır. <laughs>
Bakın sizi çok kötü döverim. İkinizi de döverim.
Aa, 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 aa.
Ha.
Sen...
Seni hasta eden adam bu muydu? Evdeki dediğim bu muydu he? Benden mi bahsediyor? Sen ona beni mi, beni mi anlattın yani?
Hayır, hayır öyle değil. Hayır öyle değil Rishi.
Benim hakkımda ne söyledin? Dışarıda benden mi bahsediyorsun?
Hayır. Aslında Rishi!
Defolun, defolun.
Buraya nasıl geldin?
Ben e, yanlış anlama. Aşkımız için gelmedim. Yani ben e, sen ne zaman bir sorunla karşılaşsan, ne zaman başın derde girse ben yanında olacağım. Bunu kafana sok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.